Canlar, böreklerimi açmaya başladım şöyle. Şöyle 3 tane yaptım. Tavayı daha altını açmadım. Çay demledim. Tavanın altını yakmadım. Birazcık biriksin. Ondan sonra seri bir şekilde pişirelim diye. Şöyle şöyle bezeler yaptım. Hamurumda daha var. Bayağı bir var yani. <laughs> Yaptım az yapmıyorum. Biraz sucuklu, biraz peynirli. Peynir de rendeledim. Daha var ama peynir biraz daha rendeleyeceğim. Çocuklar biraz yolda oynadılar. Onlar yolda oynarken annem, ben, yeğenim balkonda biraz bir kahve içtik. Biraz oturduk. Sonra hafif hafif yağmur atıştırdı. Annem. Ver aşkım. Ondan sonra da içeri geçtim. Ben yarım kalan çamaşırlarımı katladım. Onları yerine yerleştirdim. Mutfağa girdim. Böreklerimi açmaya başladım. Yapma annem. Kızım yapma. Canlar, mutfaktayım. Gördüğünüz gibi böreklerin hemen hemen yarısını yaptım. Kalan yarısına devam ediyorum. Şu tepsinin üzerindeki bezelerin hepsini açtım. Bunlar sucuklu olanlar herhalde. Şöyle. Bunlar sucuklu olanlar, daha şu tarafta da var.
Getirelim.
Şu ana kadar pişmiş olanlar. Bunlar daha pişiyor. Bu tepsi doluydu. Bu tepsi de doluyor şu anda. Buradan kaldırsana. Şuraya koy şeyin üstüne. Tost makinesinin üstüne. Şimdi yine biraz beze yapayım.
Herhalde bir 10 tane mi daha mı fazla bilmiyorum, saymadım ama sucuklu yaptım. Gerisini de peynirli yapıyorum.
Peyniri yetmedi mi sen?
He, yetmez canım. Tekrar sana yap dedim zaten de. Onu da rendele. Şuna devam edebilirsin. O da var zaten şu anda. Kışın soğuk ya. Şey çok da mayalanmıyor. Pişerken mayalanır. Hamur. Kaç şey ne kadar yaptık? Sen daha onlara geçmedin değil mi? Daha sucuklu bitmedi. Tamam, 4 tane yapmışım onu. 6, 10 tane. Bundan da yaparız sonra.
Tabak daha.
Annem yavaş yavaş yavaş.
Hop kız.
<laughs> Sen küçücük kadın zaten. Aralarda kaybolacak.
<coughs> Ne almaya geldin yine?
Yine kapkaçak almaya geldi. Ne almaya gelecek babası? He?
Bir daha gelme.
Abisi biraz, ablası biraz onu götürdü. Yolda gezdirdi. Yola gideceğim. Mükkü'nün yanına gideceğim diyor.
Mükkü'nün mü?
Ay, Yakup'la Aylin yoldalardı. Mükkü'yle oynuyorlardı. Ben Mükkü'ye gideceğim. Ben Mükkü'ye gideceğim diyor. Kız dedi, Mükkü senin arkadaşın mı? Evet diyor, Mükkü benim arkadaşım. Dedim kızım sıkılmış çocuk, götür gezdir azıcık. Montunu giydirdik, ayakkabısını giydirdi. Götürdü biraz gezdirdi. Sonra balkonda biraz da oturduk zaten biz. Allah'ım yarabbim. Mahallenin çocuklarını bile Mükkü'ye gideceğim ben diyor.
Bunun içine koyayım gerisini. Çocuklar zaten 2 günden beri dün ne yaptım? Dün de gerçi şey yapmıştım. 2 gün lahmacun yediler. İnsan her gün ne yemek yapacağını şaşıyor insan valla. Bugün de dedim hamur işi yapayım. Tamam. Bu da şöyle kenarda dursun. Şunun kapağını Ali, şunu canım benim al da. Tuzun kapağı. Şuna ayar yaptım. Onu da yıkadım. Islandı daha doğrusu. Onu bir kurula tuza şey yap. Kalk o tuzu oradan kaldır istersen. Şunları da istersen arka balkondaki dolabın içine. Yani buraya şimdi tepsi koyacaksın ya, o yüzden diyorum. Şöyle kaldırayım elimle.
Bunu nereye koyacağım dedim?
Şeye, dolabın içine. Nerede boşluk bulursan oraya koy. Altlar boştu galiba. Galiba bir önceki videodaydı. Zeytini ayar yaptım. Tam tatlanmış. Beklettim mi daha iyi oluyor. Çok güzel tam tatlanmış. 2-3 güne kadar şey olur. Ne onun adı? Tuzunu neyini de alır yani. Şöyle koysam canlar iyi mi böyle? Kamera açısını da hiç doğru düzgün bakmadım. Işık parlıyor mu desem sanki.
Şunu sonra koyayım, şimdi bunu koyayım önce. Demin hamur daha iyi açılıyordu. Şimdi niye açılmıyor acaba? Sanki. Üçüncü tavaya geçebilirsin hadi. Bak.
Gerek yok ki. Ben yavaş pişiriyorum ki.
Niye?
Üçüncü tavaya gerek yok yani.
Yani
Ben yetişiyorum, sen onu boş ver.
hı?
Ben yetişiyorum, sen onu boş ver.
Yetişmesi değil. Yetişmeye çabuk bitsin diye yani. Pazartesi günü çocuklar, ailenin öğretmeni mesaj atmış. Pazartesi günü kırmızı beyaz giyinip geleceklermiş.
Ne var ki pazartesi günü?
Bütün öğretmenler ve öğrenciler 2 Şubat ve 6 Şubat arası kırmızı beyaz giyineceklermiş. Bayrakla ilgili bir şeyler yazmıştı. Çok uzundu yazı. O yüzden pek şey yapmadım. Hani bu
Deprem haftası değil mi?
yok deprem haftası diye değil.
2 Şubat 6 Şubat.
Tamam 2 Şubat 6 Şubat diyor ama bayrakla alakalı bir şeyler. Kırmızı beyaz diyor işte ya. Bayrağımıza yapılan işte şeyler falan diyor.
He.
Onunla alakalı bir şey. Ama bir tek ailenin öğretmeninden geldi. Ötekilerden gelmedi. Bilmiyorum. Bütün okullarda öğretmenler, öğrenciler hepsi kırmızı beyaz giyinecekmiş.
Allah Allah.
Onlara bakmam lazım. Çocuklarım vardı ailenin kırmızı. Yakup'un ve eğer da Yakup'un öğretmeninden daha gelmedi böyle bir şey de hani gelirse Yakup'un beyaz tişörtü vardı. Üzerinde kırmızı ay yıldız. Altına da normal pantolonunu giyer zaten. Pantolonlardan bir tanesini. Ailenin de bir tane kırmızı tişört vardı yarım kollu. Başka? He, bir tane daha var. Kırmızı ama onun kenarları siyah. Dur bakayım, bakacağız artık. Bitti mi sucuklular?
Hı hı.
İyi.
Sucuklu bitti sucuklu. Dan tüt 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 tüt.
Niye böyle oldu? Tutunmadı. Bu bezeyi unu fazla koydum. Fazla unu yapınca tutmuyor. Ay. Kesmeydi.
Normal bir ses.
Hepsi hazırlandı mı?
Hazırlanıyor anneciğim.
Çok az kaldı.
Koy yukarı koy. Kaldır da koy.
Tenekenin üzerine koy anne. Hadi sen ödevinin kalanını yapıyor musun bebeğim?
Yemeğe yardım edeceğim.
Yemeğe yardım edecek bir şey yok. Şu anda daha değil.
Şeyi götüreceğim.
Daha yarım saat var. Sen ödevini yapa dur.
Anne şeyi götürüyorum. Reklamda yapar mısın?
Tamam götür.
Götüreceğim bir de sofrayı.
Tamam.
Hazırla hazırla hadi hazırla.
Tamam hadi.
Hazırla yap hadi yap.
Sıcak oldu. Şu kapıyı açsana sen ya.
Ben hangi kapıyı açayım ya?
Arka balkon kapısını aç. Hem hava alsın içeride börek yapıp pişiyor. Onun üzerine bir peçete gibi bir şey koysaydın ya canım.
Peçete yok dedin ya.
Kalmadı yok peçete kalmamış.
Nerede koy?
Yarın sen gene markete mi gitsen gelirken, eve gelirken?
Nerede? Ne alacağım? Büyük eşeği nasıl getireyim?
O da var ya, o zaman akşam gelince Alper'le gidiverirsiniz. Ya da bilmiyorum, bakarız artık. Yarın ola hayır ola. Şimdi süt bir kutu bakkaldan aldırdım. Of. Kolum ağrıdı. <laughs> Koktu böyle. Biber közlenmesi koktu. Dışarıdan bir yerden biber közlemesi geliyor kokusu.
İşte odun kokusu geliyor.
Hayır, bana biber közlenmiş biber, sanki böyle ocakta birisi biber közlüyormuş gibi geldi.
Sobalar yanmaya başladı.
Mis gibi kokar.
Sobalar yanmaya başladı ya, sana öyle bir koku gelmiştir. Özlemişlerdir kokuyu.
Yok.
Gözlememe gerek yok sanki, bu saatlerde balkona çıkınca duymuyor muyum ki o kokuyu? Her yerden soba borusu kokusu. Eskisi kadar kalmadı. Çoğu kişi klimaya döndü artık. 3-5 ev yakıyor yani artık mahallede. Şu yağ canım. Şimdi biraz sucuklu yaptım. Biraz peynirli yaptım. Şimdi bunu da peynirli yapıyorum ama gözleme şeklinde yapıyorum bunu.
Kollaç, kollaç.
Bunu gözleme şeklinde yapıyorum. Hani bir de peyniri farklı kullanıyoruz şu anda. Daha böyle eriyip iki börek arasında, iki hamur arasında eriyip de işte kaybolup giden bir peynir olsun. Kaşar peynir kullanıyorum ki çocuklar anlamasın. Çünkü peynir yemeyenler var. Biraz ufak ufak yapıyorum. Normalde gözleme yaptığımda şöyle büyük yapıyorum ama bunları biraz ufak ufak daha böyle çıtır çıtır güzel oluyor.
Çıtır çıtır. Alper.
Şöyle ufak ufak gözlemeler. <coughs> İçi peynirli. Böyle piştiği zaman böyle çıtır çıtır lime lime böyle ayrılıyor ya. Çok güzel oluyor.
Lime lime ayrılıyor mu? Lime lime.
Kaç beze? Toplamda kaç? 35 beze miydi Ali?
Hı hı.
Toplam 35 beze yapmışım arkadaşlar. Kaç tane kaldı? 1, 4, 5 tane de orada. 5, 6, 5 tane beze kaldı galiba.
7 tane oldu da.
7 mi var orada? Ha, 8 tane var. Daha.
Alper! Alper!
Ne yaptı o?
Ya acıktım diyor ya iyisin. Allah'ım Allah'ım kıza bak ya.
<laughs> Ay Nilay ne yapıyorsun ya? Nilay'a bakar mısınız? Gel. Neredesin? <laughs> Kovalar. Allah'ım oyuncaklar gitti. Tavayla tasla kovayla oynamaya başladı bu kız. Hey Allah'ım ya. Kızım sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ha? Minik kuşum sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ha?
Nilay geldi.
Nilay geldi. Sen diyorum ki sen benim balımsın diyorum. Hayır ben Nilay'ım diyor. Sen benim balımsın. Nilay. Sen benim balığımsın. Balığım, balığım. Neymişsin? Hayır diyor ben Nilay'ım.
Çıkmıyor.
Ne çıkmıyor?
Ay ay.
Ha, çıktı işte ya. Kovala Nilay kovala.
<laughs> Koluna şeyleri taktı gidiyor. Ay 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 Nilay ay. Şimdi öbür türlü tek kapatsam şey yapmazlar. Yemezler icabında. Yani üstü boş kapatsam yemezler. Bari içi olmasa böyle böyle eriyip gidiyor içinde yiyorlar.
Hediyeyi kabulledim.
Kovaladın mı?
Kovala kızım kovala. Kış işte.
Kabulledim.
Ha. Kovaladın demek ha? Onlar acıkmış.
Kovala kızım kovala.
Ne ya? Ne? Ne?
O şeyleri buna koy canım. Kalan bezeleri koy. Bakın. Şimdi bu gözlemeler. Çıtır çıtır çok güzel oluyor böyle. Minik minik yaptığınızda harika oluyor, harika. Bak böyle ayrılıyor lime lime. Çok sıcak tabii, ellerim de yanıyor. Ben bunları açmaya devam ediyorum. Yine böyle küçük küçük gözlemeler yapacağım. Canlar, böreklerimiz hazır. Hepsi pişti. Şöyle. Gözlemelerim ve D böreklerim. Bize afiyet olsun.
Bu ters de.
Bundan biraz yendi. Alper bu sucuklu Alper için yapmıştım. Bu biraz yenmiş hali.
Bak yok.
Hadi hayırlı işler.
İlk işin hayırlı olsun toprağım.